Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte taktiğe şey yapmacı oynuyoruz. Göstereyim taktığımızı. Arkadaşlar böyle bir taktiği saklayacağım.
Ses yapma. Ses yapma.
Böyle bir taktiği saklayacağım.
Hamza ses yapma.
Kardeşim bulmaya çalışıyor. Bir sus ya. Allah Allah. Onu sak bulmaya, bulmaya çalışıyor. Şimdi saklıyorum. Sessiz olun. Tamam kardeşim, kalkabilirsin.
Ne oldu ya?
E, taktiği bulacağım şimdi.
Bir tane.
Hı hı. Hadi gel.
Hepsini topla bana gel.
Gel lan gel. Arkadaşlarla veda et o zaman. Allah Allah. Gel. Arkadaşlar.
Oha! Buldum.
Arkadaşlar ya.
<laughs> Yatarsın.
Şimdi ben yatıyorum.
Arkadaşlar dünyanın en güzel şeyi.
Arkadaşlar.
Wow.
Evet. Sakladın mı?
Yok. Saklıyorum bekle. Bakma. Tamam.
Arkadaşlar. Şimdi buluyor. Hmm, hmm, hmm. Şöyle bakayım bakayım.
Bir dakika nerede oldu?
Arkadaşlar bakıyorum.
Hey.
Hmm. Hmm.
Arkadaşlar. Hey. Buldum. Takla atıyorum bakın.
Bakıyoruz.
Çekeyim. Bu ne?
Yay!
Şey oldu.
Arkadaşlar durdurup geliyoruz. Arkadaşlar şimdi bir tane kavga yapacağız şimdi. Hadi. Oyunu.
Kargalar gelsin, kavgalar gelsin.
Ay gel lan gel.
Arkadaşlar güreş yapacağız. Sonra şöyle güreş yapacağız.
Hadi.
<laughs> Yine hadi. Hadi.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Şimdi öyle güreş yapacağız. Nereye yapak? Ha. Böyle yapak.
Bak köpek sesi, havlama sesi yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bakın.
Hadi Mehmet gel. Hadi Mehmet gel.
Oo.
Lan Mehmet gel lan. Arkadaşlar şimdi güreş yapıyoruz.
Arkadaşlar gelebiliyor musunuz? Üç. Oyun durdu, oyun durdu.
Arkadaşlar yendim, yendim, yendim.
Oyun durdu. Üç dedim tek. Üç, iki, bir, sıfır. <laughs> Oyun yine seni. Elini kaldırıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar yendim. Arkadaşlar kaldırdım ya.
Arkadaşlar. Ay elimi.
Arkadaşlar onu da ben yendim.
Ay elimi koyamadım.
Arkadaşlar ben... <laughs> Dur dur. Şimdi beni inek olarak taşıyacak arkadaşlar. Herkese göstereceğiz.
Ne bana
Hadi inek ol, inek ol.
Hadi gel. Dur. Arkadaşlar.
Kamerayı da al.
Arkadaşlar.
Kamerayı al, kamerayı.
Yok hadi hadi.
Ya kamerayı, kamerayı al.
E, e.
Hayır, kamerayı almazsın.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like, oyuna bas kanala abone ol. Abone ol ve videolara videoya like at ve bildirimleri aç. Hadi bay bay. Arkadaşlar bay bay.